Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok ama çok kötü bir Wikipedia'dan haber aldım. Bu haber Brawl Stars'ın kapatılması arkadaşlar. 2021. yılda gördüğünüz gibi yazıyor tarihte. 18 Mayıs'ta Brawl Stars kapatılacakmış. Yani bir daha Brawl Stars oynayamayacağız. 18 Mayıs. Vallahi çok üzüldüm arkadaşlar. Çok üzüldüm abi. Cidden çok üzüldüm kapatılmasına. Yazıyor işte, yeni veya anonim kullanıcılar bu madde üzerinde değişiklik yapmaları durdurulmuştur. Yani kesin olarak fake bir şey yayınlamayacak bütün insanlar. Yani bu gerçek gibi duruyor. Yani bitiş tarihi 18 Mayıs 2021, korumalara bana işte böyle şeyler yazıyor. Gördüğünüz gibi Wikipedia arkadaşlar. Yine bilmiyorum. Uydurma mı yoksa ben bilmiyorum. Bakın. Abi ya niye şimdi? Arkadaşlar kesin bu fake olacak. Bak kesin. Çünkü 18 Mayıs, evet ya, kesin fake. Yoksa Danny, Ryan, Frank falan söylerdi yani bunlar. Yani fake arkadaşlar, inanmayın bence. Ne bileyim, inanmıyorum ben. Neyse arkadaşlar, videomuz kısa oldu. Bay bay.